Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle orta kalınlıkta yelek ördüğüm iplerden kullandım. 3 numarada şişim var. Şimdi örneğimiz bakın böyle harika bir örgü. Mor renkten de çok da güzel durdu. Bakın arka yüzü bu şekilde, ön yüzü bu şekilde. Şimdi bugün sizlere iki tane örneğini anlatacağım. Bir örneğimiz için 6 ilmeğe ihtiyacımız var. Arası da 2, toplamda 8 ilmek. Yani yapacağınız yeleğin büyüklüğüne göre 8 ilmek üzerinden ayarlarsınız değerli izleyicilerim. Hemen örneğe geçelim. Ara ara zaten göreceksiniz. Şimdi başlayalım. Burada modelimiz dursun. Şöyle bir yakından görün örneğimizi. Harika bir model. Şimdi ilmeklerimi attıktan sonra ben alt ucuna bir düz bir ters lastik yaptım. Sizler sevdiğiniz lastiği yapıp modelimizi arka yüzden başlıyoruz. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Bakın iki ilmeğimi düz ördüm. 6 tane de ilmeğimi ters örüyorum. Burası arka yüzü modelimin. 2 düz 6 ters. Yine aynı şekilde 2 düz örüyorum. 6 tane ilmeğimi ters örüyorum. 3, 4, 5, 6. Yine 2 düz 6 ters, 2 düz 6 ters olarak devam edeceksiniz arka yüzden. Şimdi ön yüze geldim. Ön yüzde kenar ilmeğimden sonra 2 tane ilmeğimi yine bakın araşı ördüm. Şimdi burada 6 tane olan ilmeğimin 2 tanesini düz örüyorum. Öncesinde 2 ilmeği düz ördüm. Üçüncü ilmeği bakın 1 doladım, 2, tekrar bir ilmek çıkardım, bıraktım. Dördüncü ilmeği de bir içinden geçirdim, bir doladım, bir ilmek daha, 3 ilmek. Kalan 2 ilmeğimi de düz örüyorum. Yine arada 2 tane haroşa ile devam ediyorum. İkinci örneğime geldim. 1, 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Üçüncü ilmeğimi 1 doladım, 2, bir ilmek daha, 3. Tekrar dördüncü ilmeği 1 doladım, 2, 3. Kalan 2 ilmeğimi de düz örüyorum. Arada 2 tane haroşa örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örneğimin arka yüzü 3. sırasına geldim. Kenar ilmeğimden sonra 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Buradaki 2 tane ilmeğimi bakın ters ördüm. Bu ilmek çıkartmış olduğum ilmekleri örmeden alıyorum.
Kalan iki ilmeğimi de yine ters ördüm. Arada iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi örneğin 6 ilmeğin ikisini ters ördüm. İlmek çıkartmış olduğum ilmekleri bakın örmeden alıyorum. Kalan iki ilmeğimi de yine ters örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzünde yine kenar ilmeğimden sonra iki tane araşa ördüm. Şimdi buradaki iki ilmeğimi bir de bu dolamış olduğum ilmekleri bakın yer değiştiriyorum. Sonrasında bir ilmeği ördüm. Kalan bu iki ilmeğimi de düz örüyorum. Önce sağa doğru. Şimdi de tam tersi bakın sola doğru yer değiştiriyorum. Yakın. Yine iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Ve bu üç tane çıkartmış olduğum ilmeği bir kesiyorum. Arada iki tane araşa örüyorum. Şimdi ikinci modelimi anlatıyorum bakın. Buradaki iki ilmeğimi bir de çıkartmış olduğum ilmekleri öncesinde bakın. Sonra en başa geçiriyorum. Sağa doğru bir ördüm. İki ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi de tam tersi sola doğru bir sırası biraz sizi oyalayabilir değerli izleyicilerim. Diğer sıraları kolay. İki tane araşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka yüzüne geldim. Arka yüzünde görüldüğü gibi örüyorum bakın. Düzleri düz örüyorum. Tersleri ters örüyorum. Yani 6 ters 2 düz. 6 ters 2 düz olarak modelime devam ediyorum. Şimdi ön yüze geldiğim zaman örneğimin son sırası bu. Örneğimiz bitti. Aradaki araşalar için son sırasını yapacağız ve sonra bir örnek daha anlatırız. Şimdi bakın örneğim biraz belli olmaya başladı. Şimdi bütün ilmeklerimi ön yüzde tamamını araşa örüyorum bak. Bir diş.
Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum bakın. Şu an bir örneğim bitti değerli izleyicilerim. İsterseniz araya haroşa koymayabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz ama haroşa da harika durdu. Şimdi kenar ilmeğinden sonra görüldüğü gibi örüyorum. 2 düz 6 ters. Bu arada size örneğimi yakından izleyin. Bir sırada hemen hızlıca anlatalım modelimizi. 2 düz 6 ters, arka yüzde 2 düz 6 ters, aynı birinci sırada başlamış olduğum gibi. Biraz uzun model. Şimdi bakın ön yüze geldim. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimden sonra 2 tane haroşa ördüm bakın. Burada şimdi 6 tane olan ilmeğimin ikisini önce düz örüyorum. Üçüncü ilmeği bakın 1 doladım, 2 3. Tekrar dördüncü ilmeği de 1 doladım, 2 3. Kalan iki ilmeğimi de aynı şekilde düz örüyorum. İkinci örneğe başladık. Arada iki haroşamız var. Yine iki ilmeğimi düz ördüm. Üçüncü ilmeği 1 doladım, 2, bir ilmek daha 3. Aynı şekilde dördü de öyle örüyorum. Kalan iki ilmeğimi de düz örüyorum. 2 haroşa, bir düz. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde 2 düz, 2 ters. Bu çıkartmış olduğumuz ilmekleri örmeden alıyorum. Yine iki tane ilmeğimi ters örüyorum. 2 düz. 2 düz, 2 ters. İlmeklerimizi örmeden alıyorum. Yine 2 ters, 2 düz. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Bakın. Şimdi buradaki iki ilmeğimi bir de bu üç ilmeği yer değiştiriyorum bakın. Şu şekilde en başa aldım. Düz örüyorum. Kalan iki ilmeği de düz örüyorum. Bazen ilmeklerin katlarını aldırıyorum. Şimdi düz ördüm. Şimdi de tam tersi bakın. Sola doğru.
Önce 2 ilmeği, sonra da 3 ilmeği bir ilmeğe dönüştürüyorum. Ve 2 araşı örüyorum. Şöyle bakın en başa geçiriyorum. Ve düz ördüm. 2 ilmeği de aynı şekilde örüyorum. Sonrasında da diğer ilmeklerimi sola doğru. 2 tane ters ördüm ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Bakın. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. 2 düz, 6 ters. 2 düz, 6 ters. Ön yüzde videomu tamamlayacağım değerli izleyiciler. Biraz uzun oldu ama iki örnek anlatmak istedim. Tam anlaşılsın istiyorum. 6 ters, 2 düz, 6 ters, 2 düz ördüm. Şimdi ön yüzde de bütün ilmeklerimin tamamını bakın araşı örüyorum. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Ben de sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip bugünkü videomu bitirmek istiyorum. Bundan bayan yeleği, bebek yeleği, hırkalar harika bir model. Umarım sizler de beğenip beğen tuşuna basarsınız videomuzu izlediğinizde. Bakın pembeden de ayrı bir güzel durdu. Beni izlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.